Herkese merhabalar sevgili Kova Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Aralık ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Artı katıl butonunu aktif ettim. Üyelik almak isteyen arkadaşlarım oradan üyeliklerini alabilirler. Özel ayrıcalıklı programlarımız var orada da. Artı arkadaşlarım bir kişiye danışmanlık ve özel tarot açılımı yapacağım. Bunun için de yorum kısmına yorum bırakmanız yeterli. Emoji, yorum, nokta bile olsa olur. Şansınızı deneyin lütfen. Balık burcunda yorumladıktan 2 gün sonra falan olacak büyük ihtimal. O hafta içerisinde büyük ihtimalle arkadaşlar bir kişiye danışmanlık vereceğim. Artı artık başlayalım. Özel danışmanlık, evet onu da söyleyeyim. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım aşağıya Instagram linkimi bırakıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarım, aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler yaşayacaklar dedim. Bakın kariyer hayatı nasıl sağlam, güzel gelişmeler. Gerçekten bir iş yerinde sağlam adımlarla yürüdüğünüzü söyleyebilirim. Kariyer anlamında sağlam adımlar atacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Ne güzel kartlar indi. Evet bakalım Aralık ayı itibariyle sevgili Kova burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmek zorundayız. Bilmek durumundayız. Evet. Biraz sert geçmiş olabilir. Kendinizi korumak durumunda kalmış olduğunuz gereksiz tartışmalara girmemişsinizdir inşallah arkadaşlarım. Sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz durumlar söz konusu olmuş olabilir ayın biri itibariyle. Ayın ikisinde arkadaşlarım güzel teklifler almış olabilirsiniz. Küsseniz barış teklifi almış olabilirsiniz ya da siz götürmüş olabilirsiniz. Duygusal anlamda kendinizi iyi hissettiğiniz, rahat hissettiğiniz bir gün olmuş olabilir arkadaşlar. Ayın 3'ü itibariyle paranızı tutmanız gerekirdi arkadaşlarım. Paranızı tuttunuz mu bilmiyorum ama her şey parayı tutmakla başlar. Neye sahipsiniz? Sadece para anlamında söylemiyorum. İşiniz, eşiniz, sevgiliniz, özel hayatınız, çocuklarla ilgili hayatınız, eğitim hayatınız neyse her şeye sıkı sıkı bağlanmanız anlamına gelir aynı zamanda arkadaşlar. Evet. Fikriniz varsa kendinize ait böyle üretkenlik adı altında bir iş kuracaksanız yine fikrinizi de kendinize saklamanız iyi olur. Çünkü bilginizi çalabilirler arkadaşlarım. Evet, ayın 4'ü itibariyle arkadaşlar ateşlerden bir kişinin etkisi anlamı altında kalabilirsiniz. Söyleyemedim. Koç, Aslan, Yay burcu bir kişilikten bahsediyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar ateşli haberler, güzel haberler, ateşli bir aşk <laughs> bu bile olabilir eğer böyle biri varsa hayatınızda.
Ama bu kişiye karşı daha çok böyle cimrilik yaptığınız, böyle arkadaşlar duygusal anlamda böyle sinirlendiğiniz bir kişi de olabilir hayatınızda. Ex partner olabilir. Onun etkisiyle kötü şeyler yaşıyor olabilirsiniz. Biraz sıkıntıya girmiş olabilirsiniz bugün itibariyle. O kişiden aldığınız haberle beraber ya da arkadaşlarım bazılarınız için hayatınızdaki özel kişi de olabilir bu kişi. Ama neyse böyle dediğim gibi ateşli, adrenalin bağımlısı bir kişilikten bahsediyoruz. Heyecanlanmak için her şeyi yapabilecek bir karakterdir. Ama sevdiği, aşık olduğu zaman sıkı sıkıya bağlandığı ve sıkı sıkıya ailesine düşkün olduğunu, sevgisini amansızca verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama dikkatsizdir dediğim gibi, heyecanlanmak adına her şeyi yapabilecek bir karakterden de bahsediyoruz. Ayın 5'i itibariyle arkadaşlar kendi bahçenizde kendi kendinize çok mutlusunuz. Hazır yiyoruz arkadaşlar. Elimizdekileri tüketiyoruz ama kart siz bize ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Paranızı çarçur etmeyin. Şu an elinizde ne varsa onları hazırdan yemeyin. Onu yerine koymanız gerekiyor. Muhafaza etmeniz gereken bir dönemden bahsediyoruz. Hem maddi hem manevi anlamda, duygusal anlamda harcamamanız gereken. Evet, halinizden memnun olabilirsiniz. Şu an varlığınızdan da memnun olabilirsiniz ama bunu yiyip bitirmemek lazım. Sahip olduğunuz parayı dört elle sarılın arkadaşlar. Ayın 6'sı itibariyle arkadaşlar adaletle ilgili durumlar söz konusu olabilir ya da adaletsizliğe uğradığınız durumlar söz konusu olabilir. Adalet beklediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Herkes kendi hayatına göre algılasın çünkü herkesin hayatını imkan yok, bilemeyiz. O yüzden arkadaşlar herkes kendine uyan tarafları ve olumlu tarafları alsın. Artı yükselen ve ay burcunuzu da mutlaka ama mutlaka dinleyin arkadaşlarım. Evet. Hatırlatmaları yaptıktan sonra adalet bekliyorsak o adalet bizi bulacak arkadaşlar. Ayın 6'sı itibariyle. Ayın 7'sinde toprak grubu sizin gibi, pardon sizin gibi demeyeyim, Boğa, Başak, Oğlak grubu bir kişilikten bahsedebiliriz arkadaşlar. Böyle bir kişinin desteğini alabiliriz. Maddi manevi anlamda gerçekten destek sağlayabilecek bir sağlam karakterli bir kişiden bahsediyoruz. Yaşça sizden büyük olabilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar para konusunda gerçekten vericidir, toparlayıcıdır, paraya da sahiptir. Yani <laughs> hatırı sayılır bir parası vardır. İhtiyaç duyduğunuz yerde size destek çıkabilecek bir kişilikten bahsediyoruz. Ayın 8'i itibariyle arkadaşlarım bir tartışmalar, böyle gereksiz mücadele içinde bulabileceğiniz durumlar söz konusu olabilir. Bu iş hayatıyla alakalı olabilir bazılarınız için, bazılarınız için özel hayatla alakalı olabilir, bir anne figürü olabilir bazen. Bazen hayatınızda sağlam, böyle gerçekten paralı, ciddi anlamda size maddi gelir kaynağı sağlayacak durumlar söz konusu olabilir. Ama bunun için mücadele etmeniz gereken durumlar da söz konusu olabilir. Ya da hayatınızda böyle bir kişi varsa, tartışma yaşadıysanız arkadaşlar Kendinizi zaten haklı gördüğünüz ve haklılığınızı ispat etmek için mücadele edeceğiniz bir dönemden bahsedebiliriz arkadaşlar ki aynı şekilde yapıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Ben haklıyım diyorsunuz. Zaten onlar da haksız olduklarının farkındalar ama mücadele ediyorlar. Ayın 8'i itibariyle ciddi mücadeleler vermemiz gereken bir durumdan bahsediyoruz. Kimisi iş hayatıyla alakalı, kimisi özel hayatıyla alakalı, kimisi de arkadaşlarım parayla, işle alakalı, eğitimle alakalı da durumlar söz konusu olabilir. Adalet neden bekliyorsanız, adalet beklediğiniz durum neyse adalet sizi bulacak. Öyle söyleyebilirim arkadaşlarım. Ayın 9'u itibariyle beklediğiniz güzel temiz haberler geliyor arkadaşlarım. Ateşli, güzel haberler geliyor. Koç, Aslan, Yay burcunun kartıdır yine aynı zamanda. Ya da haber bekliyoruz ama gelmiyor. <laughs> Bir önceki gün haber geliyor diyor. Arkadaşlar haber belki de sizi mutlu etmeyecek bir haber, memnun etmeyecek bir haber de olabilir. Böyle sıkıldığınız, bunaldığınız durumlar söz konusu olabilir. Ya da bu kişi size sıkıyor, bunalıma sokuyor olabilir. Koç, Aslan, Yay burcu kişilik kimse bu durumdan çok sıkıldığınız bir olaylar vardır. Belki de arkadaşlarım olabilecektir. Bu hayatınızdaki kişi kimse ciddi anlamda bazı durumlardan artık sıkılmış, bunalmış, görmek istemiyor, duymak istemiyor olabilirsiniz. Ve bu şekilde bir bıkkınlık içerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ayın 11'i itibariyle bu durumdan dolayı sıkıntınızın nedenini çok fazla çözemediğiniz için birazcık da bunalıma doğru götürebilir ki uykusuz geceler, bunalım, vicdan azabı, pişmanlık gibi durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Ayın 12'si itibariyle her şey normale biniyor. Geçirdiğimiz 2 gün sonrası 2 gün çok problemliydi, tartışmalıydı. Bazı konuların dışına çıkmak gerekir kendimizi toparlamak için. Süreçler arkadaşlar, normal süreçler var. Yaşamamız gereken süreçler var. İyi ya da kötü hiç fark etmiyor. Hepsini yaşamamız gerektiği için yaşıyoruz. Ve bize düşense bu süreçleri en iyi şekilde yönetmek arkadaşlar ki kart da böyle söylüyor. Eğer bu süreci iyi bir şekilde yönetirsek, çok fazla sıkıntıya girmezsek zaten ayın 12'sinde her şey son bulacak. Beklediğiniz güzel haberler de gelecek. Olumlu gelişmeler de olacak. Eğer ilişki anlamında beklediğimiz haberler güzel haberler ise arkadaşlar gerçekten iyiye gidecek olan bir dönemden bahsediyoruz. Evet. Dünyalar kadar mutluluk sizi bekliyor bu arada. Evet, onu da söyleyelim. Ayın 13'ünde sağlam bir şeyler var hayatınızda kesinlikle. Bir babayla ilgili olabilir, patronla alakalı olabilir. Sağlam böyle adımlar atacağınız, sağlam işlere adım atacağınız bir gün olacak. Sağlamlık, belki de hakim, savcı gibi durumlar Onların gerçekten desteğini alarak hayata güzel şekilde bakabilirsiniz. Daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Beklediğiniz konuda da aynı şekilde arkadaşlarım. Ayın 14'ünde iki konu arasında kararsız kaldığınız durumlar söz konusu olabilir. Bu arada bazılarınız için eş bile olabilir. Eşinizle ilgili kararsız kaldığınız bir durum varsa alacağınız kararla hayatınızda gerçekten çığır açacağınızı söyleyebilirim arkadaşlarım. Ve ayın 15'inde aileden gelecek parayı gösterebileceği gibi maddi manevi destekten de bahsedebiliriz arkadaşlarım. Her şeyin daha iyiye, daha güzele gideceğini ya da aileyle alakalı, özellikle baba figürüyle alakalı karar verme aşamasına gelebilir ve sağlam adımlar atabilirsiniz. Aileyle geçirilecek bir günden bahsedebiliriz aynı zamanda arkadaşlarım. Ayın 15'i itibariyle. Ayın 16'sında eğer böyle karar alma aşamasındaysanız, özellikle ailenizle alakalı durumlar söz konusuysa arkadaşlarım, hiç kimseye hiçbir şey sormanıza gerek yok. İç sesinizi dinlemeniz sizi doğru yöne sevk edecek zaten. Beklediğiniz haberler, güzel haberler geliyor zaten. Siz de iyisiniz. Karar verme aşamasında doğru kararlar alacaksınız. Hayat zaten siyah ve beyazdan oluşur. Siz de aynı şekilde kararınızı en iyi şekilde vereceksiniz diyebilirim arkadaşlar. Ayın 17'sinde arkadaşlarım keskin bir karar alıyoruz. Bakın ne demiştim? Alacaksınız karar demiştim. Kart beni doğruluyor zaten. Hayatınızla ilgili güzel, keskin bir karar alacaksınız. Bu karar öyle bir karar olacak ki gerçekten hayatınızda değişim dönüşümün ayak izlerini özellikle hissedeceksiniz. Hem de sağlam bir karar alacaksınız. Görüyor musunuz? Bu babayla da alakalı olabilir. İş hayatıyla da alakalı olabilir. Sağlam bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ayın 18'inde duygusal bir birlikteliğe evet diyebiliriz. Temiz, güzel, saf bir sevgiden bahsediyoruz. Güzel oluşumlardan, güzel bir birliktelikten bahsediyoruz duygusal anlamda. İş hayatında yine aynı şekilde güzel başlangıçlar, sağlam başlangıçlar, güzel adımlar ve sürekli başarının varlığından bahsedebiliriz arkadaşlar. Evlilik içerisinde ise güzel duygusal anların, güzel paylaşımların söz konusu olacağını söyleyebiliriz. 2021 yılı herhalde büyük ihtimalle sizin yılınız olacak. Güçlüsünüz, kuvvetlisiniz arkadaşlarım. Ayın 19'u itibariyle bir aslanı bile ehlileştirebileceksiniz. Aldığınız kararlarla hem duygusal doyuma hem de mantık anlamında sizi mutlu eden durumlara merhaba diyeceğinizi söyleyebilirim. Bununla ilgili kart size diyor ki eğer böyle durumlar söz konusuysa düşünün, taşının, planlarınızı şimdiden yapın. 2021'e kendinizi hazırlayın. Çünkü gerçekten hem duygusal anlamda hem iş hayatında keskin kararlar alıp güzel adımlar atabilirsiniz diyor arkadaşlarım. Ayın 20'sine de tek başına baktığımız zaman arkadaşlar düşünüp taşının, kendi fikirlerinizi, kendi projelerinizi bir yere hapsedin zamanı geldiğinde, çünkü çok işinize yarayacak. Kendinize zaman ayırın, dinlenin bol bol diyor zaten kartta.
Ayın 21'inde evlilik, nişan, söz gibi durumlar söz konusu olabilir. Sevdiğiniz insanla baş başa güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Mutlu bir birliktelikten bahsedebiliriz. Ya da eşinizle güzel romantik anlar yaşayabilirsiniz. Kutlamalar yapabilirsiniz baş başa. Evet. Hayatınızdaki özel kişi su grubu. Evet. <laughs> Öyle bir kişi olabilir. Ya da duygusal anlamda güzel bir birliktelik olabilir. Ya da evcimen, evini seven arkadaşlar. Duygusal, anaç, verici ve aynı zamanda evine bağımlı, fedakar bir kişilikten bahsediyoruz. Oldukça da sadıktır kendisi. Yengeç, akrep, balık burcudur. Arkadaşlarım böyle bir kişiyle güzel bir birlikteliğe evet diyebiliriz. Ve istediğimiz bir şeye sahip oluyoruz. Ev, araba ya da arkadaşlar böyle çok sahip olmak istediği bir şeyi alabilirsiniz o kişiye ya da size o kişi alabilir arkadaşlarım. Evet, iş anlamında sağlam adımlar, güzel ortaklıklar, evlilik anlamında da iş hayatında da gerçekten güzel ortaklıklar kurabilirsiniz arkadaşlarım. Beklediğiniz mutluluğa, huzura kavuşabileceğinizi de söyleyebilirim. Güzel bir birliktelik, güzel, hoş bir birliktelikten bahsediyoruz. Eğer bu iş ortaklığıysa yine aynı şekilde sağlam adımlar atacağınızı söyleyebilirim. Karlı ortaklıklar, güzel getirisi olan işlere adım atabilirsiniz ya da bu kişi özel hayatınızdaki eşten gelecek para kaynaklarından da bahsedebiliriz. Belki ev, belki araba, belki çok sahip olmak istediğiniz bir şeye sahip olabilirsiniz ya da bu kişi olabilir. Evet, hayatınızdaki özel kişi de olabilir. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Evet. Ayın 25'inde yeniden bir odunu bile yeşertebilirim diyecek gücü kendi içerinizde bulacaksınız. Kendinizi gayet iyi hissedeceksiniz. Değişim dönüşümün ayak izleri bunlar arkadaşlarım. Evet, 2021 diyorum ama bu yıl sizin yılınız olacak gerçekten. Ama yapmanız gereken şey bu değişim dönüşümün ayak seslerini duyduğunuz zaman korkup kaçmamak. Temkinli davranın ama korkak olmayalım arkadaşlarım. Sağlık açısından baktığımız zaman da baş ağrıları çekebiliriz. Sağlığımıza biraz dikkat etmemiz gereken bir gün olabilir arkadaşlar. 26'sında. 27'sinde arkadaşlarım araba sahibi olabilirsiniz. Arabayla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Belki bazılarınız arabayla yolculuk yapabilir ya da hayatınızın kontrolünü kendi elinize alacağınız bir dönemden bahsedebiliriz. Hayat benim, doğrusuyla yanlışıyla bu hayat benim deyip sahip çıkıp o şekilde hareket edeceğiniz, kendi hayatınızın direksiyonunu kendi elinize alacağınız bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlarım. Bu evlilik olabilir, hayat alakalı durumlar söz konusu olabilir. İş hayatıyla alakalı biraz canınız sıkılabilir. Korktuğunuz durumlar söz konusu olabilir. Ya da bazılarınız arabanızı satmak istemeyebilirsiniz. Zorla satmak durumunda kalabilirsiniz. Ama neyse, bu hayatın içerisinde var olan bir durumlar, süreçler. Her şey çok güzel zaten arkadaşlarım. Ayın 28'i itibariyle şöyle baktığımız zaman zaten sırtınızdan vurulduğunuzu düşündüğünüz durumlar söz konusu olabilir. Ama karşısı diyor ki aydınlık öncesi son karanlık, hayatın içinde her şey var dediğim gibi süreçler gelip geçicidir.
Bizim için önemli olansa bu süreçleri en iyi şekilde yönetmektir arkadaşlar. Evet. 28 ayın 29'unda bazı durumları kaybettiğinizi düşünebilirsiniz. Ben bir yitirdim, ben arkasından gittim, ben kurtarmak için çok şey denedim bir ilişki ise. Ya da çalışma aşamasında çok emek verdim, çok destek aldım. Bir yerlere getirmek için çok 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 emek verdim dediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama kart size ne diyor biliyor musunuz? Kaybedilmiş hiçbir şey yok. İsterseniz her şeyi toparlayabilirsiniz. O yüzden umutsuzluğa düşmüyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın sonrasında karar aşamasına geliyoruz. Ayın 30'u itibariyle. Hayatınızla ilgili gerçekten güzel kararlar alma aşamasına geleceksiniz. Eğer dengeyi sağlarsanız arkadaşlar her şey sağlamlığa gidiyor. Evet, wow, evleniyor musunuz sevgili Kova burcu arkadaşlarım? Bu bir evlilikse eğer arkadaşlar güzele gidecek bir dönemden bahsediyoruz. Ayın 1'i itibariyle güzel bir döneme, sağlam bir döneme merhaba diyoruz. Zaten dediğim gibi Kova burcu çağına giriyoruz ve böylelikle güzel bir hayatın, güzel bir dönemin habercisi. Astrolojik olarak da yorumlamak gerekirse arkadaşlar 2021 yılı sizin parlayacağınız, ışıldayacağınız güzel bir dönem olacak. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Kartlar da beni zaten gördüğünüz üzere doğruluyor. Ama bu arabayla ilgili konular olabilir. Arabayla ilgili yaşayacağınız konularda kendinizi bırakmıyorsunuz. Kaybetmişlik hissine kapılmayın. Hayatınızdaki yaşanmışlıklardan ders çıkartıyoruz. Hiçbir şekilde sırtınızdan vurulduğunuzu düşünmeyin. Özellikle iş hayatına çok dikkat edin. Hayatınızın gidişatına dikkat edin. Sağlam kararlar verin. Zaten mantık insanısınız. Zaten mantıklı düşünüyorsunuz. Her halükarda zeki insanlarsınız. Kova burcu insanları öyledir. Oldukça da her şeyi çok yönlü düşündüğünüz için işin içinden çıkamayacağınız hiçbir şey yoktur. Sizin zaten zekanıza hayranım ben arkadaşlar. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Her şey gönlünüzce olsun. Daha ne söyleyeyim? Bakın bunu alın, kabul edin lütfen. Ne kadar güzel kartlar geldi. Hayatınızla ilgili güzel kararlar alıp güzel yönde ilerleyeceksiniz. Bekar olan Kova burcu arkadaşlarım evleniyor. İlk başlarda Koç, Aslan, Yay burcu insanlar biraz sizi zorlayabilir ama toparlayacaksınız. Eğer mantıklı karar verip paranızı iyi muhafaza eder ve kaptırmazsanız her şey yoluna gidecek. Öyle söyleyeyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.